Hepinize merhabalar.
Merhabalar. Bu hafta neredeyiz?
Biz bugün Yuvacık'ın üstünde Yeşil Doğa tesislerindeyiz.
Aytepe diye geçiyor burası.
Evet ama çok daha tepede geçmiyor yukarısı.
Kocaeli'de.
<laughs>
Yo, bu mevki de Aytepe olarak geçiyor.
Yani mevki olarak öyle.
Burada arkada gördüğümüz gibi bir sürü karavan var.
Evet, 5 tane çekme karavan var.
Dün akşam arkadaşlarımız buraya gelmiş.
Biz de onların hikayesini görünce neredesiniz siz, biz geliyoruz dedik.
Neredesi dedik. Atladık geldik buraya hemen.
<laughs> Aynen öyle. Bir de şeydi böyle kamp ateşi yakmışlar. Biri gitar çalıyor, biri işte kanunu falan çıkarmış.
Evet. Ortam güzeldi.
Ortam güzel dedik, biz de geliyoruz.
<laughs>
Neresi orası?
Aslında bu hafta biz Yedi Göllere gitmeyi düşünüyorduk ama Yedi Göller bu hafta tatilden dolayı ana baba günü.
<laughs> Öyle yani. Hafta sonu çok kalabalık olacaktı.
Evet. Videolardan gördüğümüz kadarıyla zaten dolmuş her yer.
Evet.
O yüzden
Yani biz de dip dibe olmak istemedik o kalabalıkta, o yüzden.
böyle sakin bir yer tercih ettik.
Evet.
Nisan. Nisan nerede diyeceksiniz şimdi?
Nisan karavan komşularımızın çocukları ama şu an bir şeylere trip atmış.
Evet. Yine triplerde yine.
Öyle.
Evet. Şimdi kahvaltımızı falan yaptık. Bir yaylaya çıkacağız.
Evet.
Bir etrafı dolaşacağız.
Oraya gitmişken de tabii yaylada çay kahve. Hemen karavanları götürmüyoruz. Arkadaşlarımızın arabasıyla gideceğiz.
Aynen.
Ondan sonra ama tabii ki çaysız kahvesiz olmaz. Onlar çay yaptı. Biz de bir kahve yapacağız orada. Yaylada içeriz.
12 kilometre 21 dakika Barış.
Evet, burası İnönü Yaylası. Yoğun bir engebeli araziden geçtik. Arazi araçları olmasına rağmen bayağı yollar fena yani. Karavanla gelinecek yer değilmiş burası. Anca offroad karavanla falan gelebilirsiniz. Diğer türlü karavana yazık biraz. Ne oluyor burada böyle?
Çorba saati.
<laughs> Tüm çocuklar çorba. <laughs> Çorba yedirme derdine düşmüş çocuklar.
Yalnız kaşığımız yok. Direkt böyle içiyor.
Öyle mi şimdi?
Gel gel Nisan.
Nisan iç bakayım. Nisan sen böyle birinci olursun zaten. <laughs> Direkt kafaya dikerek. Ormanda biraz gezintiye çıktım şimdi. Gölgeye girdiğin an ama böyle soğuğu hissediyorsun ki şu anda güneş var. Geceyi buraya düşünemiyorum. Arkada çadırı atanlar falan var ama büyük ihtimal uyku tulumuyla falan yaşıyorlar. <laughs> Yoksa burası çok soğuk, gece donarsınız. Ona göre geleceksiniz, hazırlıklı gelin. Yoksa bütün gece <laughs> arabada da kalabilirsiniz yani, çadır için gelecekler.
Kamp alanımıza geri döndük. Havada iyice karardı ve soğumaya başladı. Size çok manzarayı da gösteremedim. Yarın sabah daha güzel görürsünüz tabi de. Burada müthiş bir baraj manzarası var. Arkamızda Kocaeli'nin Yuvacık Barajı var. Ve bu baraj da tam böyle şuradan gördüğümüz gibi tam karşısındayız. Ve şurada çok güzel salıncaklar var. Buradan sallanırken sanki baraja doğru <laughs> düşecekmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Çok hoş gerçekten. Şurada da bir hummalı çalışma var. Ateş falan yakılmış. Çocuklar da suratlarını boyuyorlar. Cadılar bayramı kutluyorlarmış. <laughs> Oo, küçük cadılar. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Bakalım.
Arkadaşım.
Oo, makyajlarınız çok güzel olmuş. <laughs>
Sapkadı. Sapkadı.
Ha, Nisan'ın şapkaya bak.
Benim cebimde dursun, fotoğraf çekerken.
Nisan.
Ya o sonra yapsa.
Olur mu?
Nisan onu öyle. <laughs>
Bak abi.
Cadı şapkası vereyim.
Ah, ne güzel olmuş senin makyajın.
Bak bak.
<laughs> Evet.
Hadi gel sen de.
Sıra sende.
Evet, burada da ateşimiz var.
Gel Elif. Tamam bak şimdi Eliz'le
Biz de böyle.
Hadi bakalım. Ne boyanıyorsun?
biz birleşince oluyoruz. <laughs>
Evet. Halloween giyinmişiz yani bilmeden.
Bilmeden.
Kelebek mi?
Meğersem öyleymiş.
Yo ben bilmiyorum
Vallahi bak.
Evet, burada da süsler var.
yapmayı.
Kavga etmeyin lan. Evet, örümcekler.
Tamam gel.
Bal kabakları. Yarasalar. Ve 5 tane çekme karavan. <laughs>
Hayır şöyle.
Sona kaldın, en güzel senin olacak.
Blue kelebek.
Blue kelebek.
Blue
Tamam bakalım nasıl bir şey var.
Bir şey takman lazım. O zaman şu ablanın
Var mı buralarda blue kelebek?
Nasılım?
Elizciğim.
Olmuşsun.
Elizciğim. Canım sorun yok, gel. Yanına geçecek. Nisan tak gözlüğü tak.
Hadi fotoğraf çekiniyoruz.
Maskeli maske.
Hadi.
Önce bir yakından hazır gülüyorlarken.
Günaydın.
Günaydınlar.
<laughs>
<laughs> Uyandık biz.
Evet.
Nisan, ne güzel uyudun dün gece ya.
Ama dün arkadaşlar çocukların gürültüsünden uyuyamadım.
Hadi oradan. <laughs>
Nisan dün 8.30 gibi uyudu.
Tüm çocuklar uyudu. Sen de 8.30 gibi sızdın.
Asıl parti çocuklardan sonra başladı.
<laughs>
Evet arkadaşlar dün yeniden oldu.
Bakın şimdi manzaramızı gösterelim sabah sabah.
Bir arkadaşlar purple arkadaşım var.
Purple arkadaşım mı var?
Evet.
Allah Allah.
Bak şu purple oldu ya.
Aha, kediciye bak, kediciye.
Aa kedi.
Kediciye bak. Evet.
Burası da
Evet, arkamızdaki manzara.
orada da çocukların sesi geliyor. Bu sezon bir şey söyleyeceğim.
Evet, şura komple Yuvacık Barajı.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çocukların sesi kameraya kadar geliyor ve videomuzu bozdular şu anda.
Allah Allah. Hep sen mi konuşacaksın? Biraz da çocuklar konuşsun. Bak şimdi Allah.
Bakın şurada çocuklar var.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Şu salıncağa binelim.
Evet sonra.
Drone da bizi çeksin.
Evet Duran, evet. <laughs> Babamın en sevdiği oyuncakları.
<laughs> Babanın en sevdiği oyuncak değil mi? <laughs>
Evet. Her gün uçuruyor.
Her gün uçuruyor.
<laughs>
<laughs> Hadi o zaman.
Hadi o zaman kahvaltımızı edelim. Karnımızı doyuralım.
Evet Nisan, kahvaltıda ne var?
Kuymak artımız Celal.
Aşçımız Ceylan. Sen nesin?
Nisan'ın en sevdiği.
Evet.
Sen yardımcı aşçı mısın?
Hadi yardım.
Yamak.
Yamak mı deniliyor?
Evet.
Aşçı yamağı.
Ama attım.
Evet, erit bakalım şimdi tereyağını.
Aa, çok güzel oldu.
Aşçımız Ceylan.
Bir de ben.
Açımız Ceylan. Nisan'ın en sevdiğini yaptık.
Bir de ben. Evet. Sonuçta.
Malzemelerimizi söyle şimdi. Nisan Efendi.
Mısır unu, sonra da kaşar, sonra bu.
Önce tereyağı ve mısır unu.
İkisini birden karıştır.
Kaşarımız nereden geliyor onu söyle.
Kaşar ta Kars'tan geliyor arkadaşlar.
Ya ta Kars'tan geliyormuş Nisan.
Evet, ona annem bana bir sürü oldu. Bir sürü, bir sürü oldu.
Diyeceksiniz ki nasıl geliyor?
Evet. Ceylan bir sipariş etmiş bir koli.
Aynen arkadaşlar, bir yıllık kaşar. İşte yağlı çeçil peyniri, işte tereyağı. Kars'tan koliniz var diyordu <laughs> üstünde.
Ne var?
Yine stok etmiş.
Ama böyle güzel oluyor.
Hadi hadi.
Bak böyle ufak ufak paketliyorum.
Hadi hadi anne, tava yanacak.
Nisan çok seviyor çünkü.
Evet.
Önce biraz su anneciğim.
Zaten her şeye zam geldiği için <laughs> bir sene sonraki fiyatı uçmuş olacak.
Ha ya bir de bir sonraki ay yine bir daha alayım diyorum. Çünkü ülkemizde malum her şey.
Ama kurmak çok güzel arkadaşlar. Tabii de çok güzel. Siz yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz.
O yüzden
<laughs> Yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz.
sizi tutan yok.
Ama aşçıları yoksa ne olacak Nisan?
Ya herkesin aşçı Nisan gibi yardımcısı yok. Ver bir ben karıştırayım anne.
Hani şu anda ben tur atsın.
Tamam.
Ya var.
Vay.
Wow. Var.
Oldu bu.
Var. Yaşasın, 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 yaşasın. Atımız Ceylan'da. Ama tekrar geçti atımız Ceylan.
Etmiş Ceylan.
Şimdi Ceylan'a bakalım ne yapıyor. Gelin. Oo. Duruyor mu?
Evet, bu köpek çok tatlı.
Evet, tamam.
Bunu buraya bırakmışlar galiba. Baksana ne kadar tatlı bu köpek.
Evet ama çok üzgün değil mi? Şöyle bir diplerinden.
Üzgün biraz. Sev bakalım. Bak hoşuna çok gidiyor böyle yapınca.
Hani böyle yapınca hoşuna gidiyor mu?
Şimdi size buranın özelliklerinden bahsedelim.
Özelliklerinden <laughs> aynı anda konuştuk.
Burada <laughs> aynı anda. Burada su ve elektrik bulunuyor. Kullanabiliyorsunuz.
Ama tabii bir kamping gibi her karavan için ayrılmış bir alan yok. Sadece uzatma kablonuzla veya hortumla su alabiliyorsunuz veya elektrik alabiliyorsunuz.
Evet. Böyle düzenli bir kamping ortamı yok. Ama
Aynen. Ama manzara çok güzel.
imkanı var. Manzarası çok güzel. Çadır atacak yer var. Çadır da atılabilir.
Anne.
Aha, Nisan geldi.
Ha, Nisan geldi. <laughs>
Nisan, hissettin mi bizim video çektiğimizi?
Evet.
Gel.
Ya.
Ücretine gelecek olursak da geceliği 50 lira.
Yani iyi bence. Gayet iyi. <laughs>
Yani fena değil. Yani bu manzaraya değer yani.
Yani bu manzara için bir de elektrik de alabiliyoruz.
Evet.
Yani bence iyi. Yani bu arada mevsim sonbahar olduğu için yollar şu an çok güzel. Bir tablonun içinde gibi hissediyorsunuz. Kartpostalın içinde gibi. Sonbaharda gelin lütfen buraya. Yani böyle şu an tam sonbahar renkleri var. Nereye baksanız böyle turuncu, sarı, kırmızı, böyle yer yer yeşil.
Yani böyle şölen gibi ya. Hani yani tabii bakmak görmekle alakalı ama görebiliyorsanız bence kartpostal gibi burası. Gelirken de yollar böyle o kadar kıvrımlı kıvrımlı ki böyle durup durup fotoğraf çektirmelik yani. O yüzden ben keyif alacağınızı düşünüyorum ve üstelik burada o kadar çok mekan var ki. Yani böyle atıyorum çay kahve içebileceğiniz yerler de var. Hani bir sürü salıncak kurmuşlar böyle hani bu restoranlar var.
Restoranlar var. Kampingler var.
Kamp, evet çok.
Ha bir de şunu söyleyelim. Burası Yeşil Doğa diye geçiyor. Biz Yeşil Vadi diye 5 kilometre yukarı çıktık.
Evet. <laughs> Bayağı yukarı çıktı.
Ora pek kamp yapılacak bir yer değil. Daha çok böyle günlük vakit geçirebileceğiniz.
Aynen. Yemek yiyip bir şeyler içebileceğiniz bir yer.
Yeşil Doğa diye aratırsanız <laughs> daha iyi olur.
Evet ve şu an çok sakin.
<laughs> Yoksa biz zor bulduk yani.
Yani mevsimden dolayıdır ama hani karavanla geliyorsanız bence çok rahatça aynen.
Evet, sakinliği seviyorsanız gelebilirsiniz.
Kafa dinlemelik yer.
Çünkü Yedigöller'e gidecektik. Kalabalık olduğunu görünce bir anda buraya döndük falan.
Vazgeçtik.
İyi de olmuş yani. İyi ki de güzel oldu.
Yani kafa dinleyelim dedik ama arkadaşlarımızla hani bir 7 karavandık. O kadar güzel vakit geçirdik ki. Bence çok iyi geldi ya. İyi ki Yedi Göllere gitmemişiz.
Evet. Orada bir hengame olacaktı yani.
Aynen.
Fotoğraf çekilmek için bile sıra bekleyecektin.
Evet ya geçen yıl gittiğimizde de öyleydi hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
Ya Yedi Göller hep öyle aynen.
Ya bu dönemler öyle ya.
Böyle Ekim sonu Kasım başı gibi Yedi Göller hınca hınç dolu. Ha, belki hafta içi gidilebilir.
Maalesef.
Ama hafta sonu bence işkence yani. O trafiği şuyu buyu gerek yok. Ama tabii hiç gitmediyseniz Yedi Göllere bir kez de olsa gidin yani. Ama gidiyorsanız sabah 5-6 gibi <laughs> erken gidin.
Aynen.
Yoksa 2 saat trafikte geçirirsiniz.
Nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şeyi.
Görmüyor kendi yaptığı işi.
Eser yırtar eteğini gülün,
Karavanla gelemiyor. Eşim pandemiden dolayı vermedi. Artık ama artık seneye kesin ne olursa olsun geliriz yani.
güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün.
Şu an 3,5 yaşında işte. Seneye artık mecbur gitsin yani.
Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye, kimse bilmez, kimse bilmez.
Ama içimde şey diyor yani ikinci dönem alabilir falan diyorum ama şu anki gidişatı çok kötü. Ayşegül'le konuştum. Şey diyor her gün bir vaka çıkıyor falan diyor yani. Ha işte yani aynen öyle. Çünkü onlar bilmiyorlar yani.
Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye, kimse bilmez, kimse bilmez.
Hani biz geçen kış hep Covid'le geçirdik. Yani ben çok yani eşim ağır Covid geçirdi. Yani eminim o da şey yapmıştı çünkü biz evde rahatça geziyorduk yani. Doktor şey dedi hani ikinizin olmaması mümkün değil. Sadece göstermiyor Maskesiz gezin dedi.
Bulut geçti, gözyaşlarım kaldı çimende.
Biz de gezdik hiçbir şey olmadı. Ama işte şey yani ona bir şey olmadı.
Biz şimdi yavaş yavaş toplanmaya başladık. Yine yerimizde duramadık ikinci günü.
Kamp arkadaşlarımızı da alıp Sapanca Kırkpınar sahiline ineceğiz. Biz toplandık işte, yarım saattir de çekme karavanları bekliyoruz. Gördüğünüz gibi toparlanması bayağı zaman alıyor. Çekme karavan düşünenler bunu göze önüne alması gerekiyor. Toparlanmak, kurmak neredeyse bir saat sürüyor. Tabii el alışkanlığıyla da bağlantılı bir durum. Ama her türlü motokaravan daha pratik ama çekme karavanda daha rahat, daha konforlu, daha geniş alan olduğu için.
Gidiyoruz biz.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Hadi bakalım o zaman yeni yerler görelim.
Evet, diğer arkadaşlarımız da geliyor.
Tamam, diğer arkadaşlarımız da geliyor.
Evet, onlar arkada.
Farklı yere gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Tamam, onlar arkada.
Kırkpınar sahiline geri döndük.
Evet, biz yine mekan değişikliğine gittik.
Evet, şöyle bir oba kurduk. Burada arkamızda şöyle bir iki çekme karavan ve bir motokaravan olmak üzere obamızı kurduk. Çocuklar da oyuna başladı bile. Şimdi burada su almaya gideceğiz. Da şu karşıda tuvalette su varmış. Oradan çekiyorlarmış. Aa, gün batımı da ne kadar güzel gözüküyor. Oradan su çekeceğiz. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz?
Oyun hamuru oynuyoruz.
Oyun hamuru oynuyorsunuz. Neler yapıyorsunuz? Aa, o alet ne kadar güzelmiş Nisan.
Evet, baba bana da sana.
<laughs> Sana da mı alayım?
Evet.
Tamam. Ama senin de cihazın vardı. Mısır patlatma.
Baba tamam mı?
Tamam.
Ama YouTube'ları var mı bilmiyorum.
Onlar uğraşıyor bayağı.
Evet. Kestanelerimiz hazır. Ceylan atçımız.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ceylan atçımız kesti kestaneleri.
Nisan çok şükür uyudu.
Evet, Nisan'ı yuttuk. Biz de keyif yapıyoruz.
Allah'ıma şükürler olsun.
Arada kafayı kaldırıyor. Siz keyif yapacaksınız değil mi?
Keyif yapacaksınız demek. Keyif edeceksiniz diyor.
<laughs> Keyif edeceğinizi biliyorum diye. <laughs>
Neyse, yarın ona mısır patlatma sözü verdik. İkna oldu uyumaya.
Kandırdık öyle. Evet. Bu nedir diye sorarsanız linkini bırakıyorum dermişim. <laughs> Link falan yok.
Linki yok.
Bu gördüğünüz şey çamaşır makinesinin iç tamburu.
Hurdacıda.
Altta da hatta kasnağı var. Böyle komple sökülmüş. İlk defa gördük biz de, çok beğendik.
Aynen.
İnovatif bir fikir olmuş.
Kesinlikle o pahalı ateş çukurlarına falan hiç gerek yok.
Evet. 200 lira vereceğinizi 30 liraya bunu hurdacıdan <laughs> alıyorsunuz.
Biz de alalım, bizim de yok.
Olayı çözüyorsunuz. Ama işte koyacak yer sıkıntı bunu. Bizim karavana sığmaz.
Aynen. Bunu da banyoya atarsak artık bilemiyorum.
Hayattalarken hala.
Akşama doğru azalırsa ya Kız Kulesi ve adalar.
Günaydınlar. Evet, yağmurlu bir güne uyandık Sapanca kıyısında. Böyle Nisan'da arkadaşıyla gezintiye çıkmış. Arkadaşı olunca Nisan keyfi yerinde. Bizi de çok darlamıyor böylelikle. <laughs> Yukarısı bayağı soğuktu ama bu Sapanca kenarı o kadar değil tabii. Arada 10 derece bir fark var. Hava durumundan da baktım. Burada böyle ılık geldi bize. Şuraya bakın. Bayağı sisle kapanmış her yer. Ve gece bayağı yağmur olmuş. Arabanın kenarları göl olmuş hep. Şuraya bak. Yaktığımız ateş. Oh, kahvaltıya bensiz başlanmış. Bugün misafirimiz de var.
Evet. Aynen.
Bak o da vardı.
O da Bade. Nisan arkadaşını alıp gelmiş. <laughs>
Nisan dün Badelerin karavanındaydı. Bugün de Bade'yi buraya transfer ettik.
Evet, iadeyi ziyaret.
Aynen. <laughs>
<laughs> Hadi o zaman afiyet olsun. Evet, bugünlük bizden bu kadar.
Evet, güzel.
Artık dönüyoruz.
Artık dönüyorsun çünkü yarın iş var.
Evet, artık iş zamanı.
İş var. <laughs> Nisan da öğrendi.
Artık
Yarın iş var.
Ne yazık ki, değil mi?
yarın iş var. Evet, ne yazık ki burada kalamadık.
Evet.
O zaman ne yapsınlar Nisan?
Abone olsunlar.
Abone olsunlar.
Bir de bana kalsınlar.
Kalp.
Bir de Nisan'a kalp atsınlar. <laughs> O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Tüm kalpleri doğdum.
<laughs> Aa, bu arada Nisan attığınız kalpleri görüyor.
Evet.
Nisan'a yorumlarda gösteriyorum kalpleri. Gerçekten çok mutlu oluyor.
Çok seviniyorum.
<laughs> Diyor ki aa o da kalp atmış, o da kalp atmış diyor. Aa pembe kalp diyor. <laughs> Teşekkür ederiz.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.